Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Bu güzel hikayede yepyeni bir Futbol Mobile iki bin yirmi üç ile karşınızdayım. Evet, bugün yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk efendim.
Evet dostlar, bugün Tolga ile birlikte ne mi yapıyoruz? Müslümanlar versus Hristiyanlar versus yapacağız dostlar. Ee, atladığımız oyuncular olursa kusura bakmayın dostlar. Çünkü hani bildiklerimiz kadarıyla koyduk. Ee, Müslümanlar Hristiyan zaten ama yani Müslüman takım <laughs> gerçekten güçlü bir takımdır büyük ihtimalle.
Vallahi.
He? Sesin gitti.
Yok, bayağı güçlü bir şey demedim ya.
Evet, bayağı güçlü bir takım olacağını düşünüyorum. Bizim takım da işte yani. Neyse dostlar, bugün bu şekilde yapacağız. Ee, o zaman seri fazla bitmeden videomuza geçelim, hadi bakalım. Let's go. Evet dostlar, kadro önümüzde geldiği gördüğünüz gibi. Ben şurayı bir seyretmek istiyorum sadece. Bu şekilde yapacağım dostlar. Ee, Kante'yi <clears throat> defansif orta saha oynatacağım. Diğerlerini göbek oynatabilirim aslında. Dostlar, e, Orkun Kökçü ile Mert Günok'un orası e, dostlar. Ya oraya kadar Müslümanlar, alt tarafı saymayın dostlar. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şu an çok bağırış var evde. Birazcık kardeşimden kaynaklı, küçük bir kardeşim var, kusura bakmayın. Bu şekilde dostlar, e, Tolga'nın kadrosu da. Burada biz yani kendi düşüncemize göre Müslüman şey, Müslüman yok. Yedekleri zaten dostlar ihtiyacımız olacağı zaman kullanacağız. O yüzden yedeklere fazla bakmaya gerek yok. Ben yedek kullanacağımı düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bir şey olacağını düşünmüyoruz o yüzden. Ee, benim kadromda bu şekilde gördüğünüz gibi işte e, Sadio Mane, e, Benzema, e, Muhammed Salah, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Kante, e, Hakimi, e, Koulibaly, An-, e, Rudiger, Sacha Boey ve e, neydi lan bu kalecinin adı?
<laughs>
Unuttum. Şuradan bakalım.
O- Bono olan Bono.
Bruno. Neyse hadi bakalım. O zaman Bruno ile birlikte maçımıza geçelim. Evet dostlar, maçımıza girişimizi yaptık gördüğünüz gibi ve Santra ile başlıyoruz hocam. Oliver Kahn, Sacha Boey, hop Kante, Benzema ile orada geçemedik yalnız ya.
En sevdiğim. O Sacha Boey.
Birazcık bizim için zorlu olacak dostlar.
Rafinha kafa vurmaya çalışıyor ya.
Rudiger orada müthiş. Karim Benzema. Yolladık Salah'a. Muhammed Salah. Araya kaçtık, kaçamadık. Tolga pres deme baba, canımızı yaktı pres o günkü videoda. Aa, offside.
<laughs> Pres seversin.
<laughs> Ha, kalsın kalsın. Almayayım ben pres.
Oha Koulibaly'ye zıbandın oğlum da sen sakin ol.
Hop şöyle gittim.
Oha oğlum o ne lan? Top top havada dondu. Kaleci. Heh.
Aa Mane salak. Oğlum lan Benzema biraz ileri çıksana lan oğlum ya. Sacha Boey, Arda Güler. Arda Güler aldı topu. Yolladı mı? Yollayamadı Benzema.
Tony Adams yine geldi. Aha Torres. Fernando. Fernando.
Hakimi! Hakimi ne yapıyor?
Fernando Torres.
Aa, gerizekalılar bunların hepsi.
Fernando Torres.
Yapma be abi.
Hristiyan F C bir sıfır.
Abi Hristiyan F C bir sıfır yeniyor. <laughs> Abi biz Allah'ın yanın şey, Allah bizim yanımızda hocam. Biz inşallah yeneceğiz Müslümanlar olarak.
Arda Güler var kardeşim ya, sıkıntı yok.
Abi te, e, şey neydi? Tebrikler Arda. Koulibaly. Hakimi oyun dondu. Hakimi niye oyun dondu? Hakimi'ye soruyoruz bunu.
Evet.
Neden oyun dondu? Mane. Mane. Mane hızlıdır. Orada Mane'yi tutamazsın.
Kendim oyuncuma kaydım yanlışlıkla.
Mane yapma be.
Oliver Kahn. Oliver Kahn. <laughs>
Arda Güler kullanıyor.
Oha.
Tebrikler Arda.
<laughs>
Hakan Çalhanoğlu burada. on numara. Yapma, her yerdeydi ya adam. Ah be.
Evet arkadaşlar şimdi iki kurtarış Oliver Kahn'dan. Dakikada yirmi iki.
Bizimki daha kurta, bizimki yedi aldı içeri hemen ya.
Allah.
Allah kafa. Salah vur.
Yine Oliver Kahn.
Salah. Oğlum oyun donuyor ya.
Oğlum ama kafa vuruşunu yaptıktan sonra dondun sen yani. Kafa vuruşu yapmadan önce de olsa bir şey derdim de.
Sacha Boey. Arda. Arda geçemedi.
Değil mi?
Anthony Rodriguez.
Pres ulan. O zaman Pres'le bir gol atalım da. Hadi Pres. Hadi oğlum ya. Lan o da vursam goldü ya. Aa, White'ta bir vücut çalımı geldi Mane'den. Çıkar o.
Mane dışarı koştu.
<laughs>
Yapma be Mane.
Mane sapıttı abi.
Mane harbi. Sacha Boey yolladı. Arda Güler. Arda Güler Salah'a yolladı.
Ağlar, ağlar. Ağlar.
Ama dışarı gitti top. Pası veremedik. Pası veremedik. Kötü oldu bu. Şöyle Hakan'la bir orta.
Dikkat.
Hakan Çalhanoğlu kafa gelmedi.
Aha. Uzaklaştır.
Hakimi.
Aha. Lan oğlum üzerine çıktın. Ay.
Aa, tebrikler Arda.
Hayır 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 hayır. Son dakika.
Ya yapma ya.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Sane.
Şöyle verelim Kimmich'le. Rafinha tekrardan. Ama
Ah be, yapma Hakimi.
Hakim.
Hakim bu adam ya. Hakim Ziyech de var bizde.
Ha.
Bunların ismi Hakim ya.
Herkes hakim abi. Hakimin adaletine güvence.
Yapma oğlum ya. Benzema yavaş kalıyor orada.
Şöyle versen. Aa ulan ya. Allah'ım yarabbim. Aha. Messi. Messi. Lan. Lan şu videoda Pres'le bir gol daha atmak istiyorum. Aha oyun oyun evet. Neyse Salah onu indiririm ben Tony Adams'da. Güzel. Oğlum ne oluyor ya? Torres sapıttı. Oy.
Abi oyun donuyor var ya, ben kafayı yiyorum bak. Ben orada kaymayacaktım normalde.
Kayma tuşuna mı bastın acaba yanlışlıkla?
Ya kayma tuşunu geç kanka, ben kayma tuşuna gerçekten bastım. Ama oyun ondan kaynaklı, sen o sırada hamle yaptın.
Bir şeyler oldu yani.
Ya saçma saçma bir şeyler ya.
<laughs> Çok karışık karışık.
Vallahi var ya.
Konuşamıyoruz.
Gerçekten bazen böyle oluyor ya dostlar.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu tarz durumlarda genelde anlatılmaz yaşanır yani. Böyle olaylar oluyor. Of. Hayır hayır hayır. Oh, hayır. Oliver Kahn. Hayır.
Mane. Sadio Mane atıyor.
Arkadaşlar çok beleş bir
Beleş. Hocam biz nerelerden döndük?
<laughs>
Sacha Boey.
Robert Pires yaz onu ulan.
Sasha. Affetmez baba.
Değişiklik lazım ya.
Uf, biri düştü orada.
Oha. Düşmedi, içinden geçtin.
Öldü.
<laughs> Ağzına sıçtılar.
N'Golo. Ne yapıyor? Pasa gel N'Golo Kante'nin.
Oğlum mu? <laughs> Sakin alayım bunu. Allah hayır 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 hayır. Na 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 na. Tut onu adamsın White'ım be. White'ım Black'im. Rafinha neler yaptın adama? Tövbe yarabbim. Kulübe ne yapıyorsun ya?
Lan Hakan pas versene ya. Hani on numara her yerdeydi ya. Biz de inandık aldık bu adamı öyle.
Yalan yalan.
on numara her yerde dediler, aldık adamı.
Arkadaşlar işte Hakan'ın söylentileri hep yalan yani. Rafinha, Rafinha, Rafin. Korner.
Rafinha nereye atıyor?
Oyuncu değişikliği lazım.
Abi net oyuncu değişikliği lazım bu arada.
Tamam, o zaman ben şöyle bir adamı oyunu alayım.
Biz de bir değişiklik bakalım dostlar. Kimi yapabiliriz değişiklikle, kimi alabiliriz? Hocam bir aklımda bir şey var aslında da.
Yapılır mı acaba işte bu da soru işareti.
Artık orasını bilemem hacı.
Şimdi burada Arda'yı desteklesek şöyle. Böyle bir şey yaptım ya. Çok içimde kaldı oynatmak. Özlüyoruz kendisini, izleyemiyoruz da. Ee, gözden de düştü biraz Benfica'da. Hı?
Kerem Aktürkoğlu mu?
Hı hı. Ya eskisi gibi oynayamıyor.
Oğlum adam Benfica ya.
Yani ilk geldiğinde şov yapmıştı ama şu an bildiğim kadarıyla kadroya hani alınıyor ama ya eskisi gibi performans göstermediği için bilmem oynamıyor.
Benfica'da iyi değil mi artık Kerem Aktürkoğlu?
Yok Benfica'da iyi de bir saniye hocam. Şey yani eskisi gibi böyle oynatmıyorlar onu. Anlamadım neden. Performansı mı düştü acaba, bir şeyler mi, sakatlık falan mı yaşadı da? Bir şey mi oldu yani?
Sonra oynamak diyeceğim de oğlum adama pis girdiniz lan.
<clears throat> Harbi abi hemen sakatlık dedik, adamı sakatladınız yani.
Allah!
Ama Kerem Aktürkoğlu affetmez hocam.
Hayır hayır hayır. O kimin var karşısında alırım onu. <laughs> O zaman David Beckham. David Beckham neler yaptı? David Beckham. Beckham sever o açıları. Beckham ortasını açtı. Turan vurdu.
Sacha Boey uçan adam. <laughs>
Uçan adam sen. <laughs> Adam uçmayı öğrendi ya. Sacha Boey'e uçmayı öğrettik arkadaşlar.
Şöyle uzaklaştıralım. Bizim için tehlikeli buralar çünkü.
Ama işte. Hoca bitirme. Ya bitirdi. Ya bitir bitir tamam.
Hoca senin ben...
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama e, yaşasaydık daha iyi olurdu.
Oh. Maça bak.
Arkadaşlar artık birazcık değişiklik yapma zamanı geldi gerçekten. Ben Benzema'dan hiç mu-, e, memnun değilim. O yüzden, e, ne yapacağımı da bilmiyorum.
Nunez'den çıksın. Şöyle bir alalım kenara.
Ya kimi koysam ki forvete de.
Şimdi bak bak bak. Bak bak bak.
Ben bir kurayım dostlar, en iyisi geleyim. Dostlar mecbur çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten çok yorulmuştu Benzema. Yapacak bir şey yok. Forvet de yok elimizde gerçekten. Lukaku'yu oynatayım mı? Lukaku yerine gerçekten Salah oynatsam daha iyi. Lukaku'dan hiç hoşlanmam ben normalde dostlar çünkü. Yani gerçekten hoşlandığım bir isim değil Lukaku ya hocam.
Ah be David Villa. Bize David Villa girdi.
David Villa.
Evet.
Villa olmasın o.
Ben hemen Villa diyorum.
David Villa da olur. Villa da olur.
Hayır, kaçırmayın onu.
Abi nesin sen be, adam içinden geçiyor herkesin ya.
Şöyle bıraktım.
Ama işte
Muhammed Salah orada.
Saka, Bukayo Saka en sevdiğim futbolculardan bir tanesidir. Bukayo bırakmadı topu. Bukayo neler yapıyor ama kaptırdı.
Ah be, dışarı çıkarmasaydın keşke hakemi ya.
Korner, beleş korner. Çok rahat.
Beleş kornerler tehlikeli birazcık.
Ben severim kornerden gol atmayı genelde. Ama çok kötü orta açtım sanırım. Yo iyi. Oha! Lan!
Giriyordu. Ha?
Ne oldu?
Gol attı.
O nasıl attım? Kornerden mi atıyordum lan? Korner...
Kornerden atıyordun az kalsın.
Direkten döndü büyük ihtimalle. Aa, Thuram atmış bir de.
Ama Thuram'dan ne çektik ha?
<laughs> Aa, Thuram yine geliyor. Haydi Thuram. Haydi Thuram lan. Thuram. Thuram bir çalım Rüdiger'e oyun dondu. Allah seni davul etsin.
Yapma be hocam.
Hayır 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 yemeyelim yemeyelim. Arda'dan yemeyelim hele bak. Kimden yersek yiyelim Arda'dan yemeyelim. Heh, tamam iyi. Hayır hayır hayır.
Muhammed Salah.
Ya bir kere sevincimiz kısa sürmesin ya.
Direkt ilk geldi attı bu adam.
Lan bir kere de sevincimiz kısa sürmesin.
Evet, beleş gol atarsan gelirler hocam. Salah'la atarlar sana.
Tamam o zaman. Lan David Villa ya. Aha. Ver şöyle. Aha. Saka'yla bitirdim işini. Ama Saka ne yaptın?
Bizim kalecinin de eli yok galiba. Bizim kalecinin gerçekten eli yok.
Maradona. Maradona.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bizim kalecinin gerçekten eli yok.
Maradona.
Kardeşim elinle tutsana, elini tutabileceğin bir şut o. Neden ayağını açıp yatmayı tercih ediyorsun?
Beleşten pozisyon oldu. Sağ ol.
Ya vallahi billahi bak, benim kalecinin gerçekten elleri yok galiba. Ben anlamadım ya.
Ben sana ne dedim? Onana'yı al dedim değil mi?
Ona daha beter ya.
<laughs> Onun en azından eli var kardeşim. Evet. İlk, ilk uzatma devresi çok değişik geçti. üç gol birden oldu aynı anda.
Ya bunu illa yaptıracağız. Bunu illa yapacağız gibi duruyor yani. Bunu yapıyoruz, tamam mı? Bu olacak illa yani.
Bakalım.
Yani bu raddeye getirdiniz beni.
Arkadaşlar penaltılar yok.
Gittim ahtapotu aldım.
Uzatmalarda, bu uzatmalarda kim yenerse o. Aa, Muslera mı?
Yok, ahtapot.
<laughs> Ne? Oo.
Girdi baba ahtapot.
Tamam ona, ona da atalım o zaman.
Ona da atalım dedi.
Allah. Hayır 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 hayır. hayır.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Kerem Kerem. Abi Kerem de yemezsin ya. Oliver Kahn ne oluyor sana ya?
Kerem Aktürkoğlu.
İki burada Arkadaşlar iki kurtarış yapan Oliver Kahn işte. Bir gün kurtarır, bir gün burada şey yapar.
Hmm. Bir gün mermi göndeririz.
Onu tutar.
Mert. Üf, Mert'e bak.
Oğlum o ne öyle? Sakin sakin sakin. Ne yaptın David? Lan! Kaleci! Hayır lan oğlum.
No, Salah.
Ne yaptın?
Muhammed Salah.
Ya Tony...
Geliyoruz hocam.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Tony Adams yaktın beni. Tony Adams yaktın beni Tony Adams. Yaktın ya.
Muhammed Salah.
Yaktın beni Tony Adams ya. Yani yenilirsem cidden Tony Adams yüzünden yenileceğim resmen.
<laughs>
Keşke Baresi'yi alsaydım. Tony Adams'ın... Aha.
Salah ne yapıyorsun kanka?
Ben yakaladığım atarım ama.
Oo, orada Koulibaly yolladı. Ribery'e, Ribery'e. Arda Güler orada ama.
Hücum.
Arda.
Vur ona. Aa vur. Hayır. Ya oğlum şanssızlık. İşte bu.
Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim var ya. Ya siktir git aman oynamıyorum ya.
İşte bu. İşte bu.
Vallahi billahi bu ne oğlum ya?
Hiçbir keyif alamadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum. Siktir böyle maçı amına koyayım.
Saka. Saka beyler hadi son dakikalarda bir tane daha atalım. İyice şey olsun. Hadi. Hadi. Hayır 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 biz atacağız. Hayır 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 hayır, hayır biz atacağız. Aldım onu. Şöyle verdim. Saka. Ver ileri doğru. David Villa. Ah be. David Villa. Hoca bitirme. Hoca bitirme. Bitirme.
Ya adamların enerjisi kalmamış ki yetişemiyorlar topa, bir şey yapamıyorlar ya.
<laughs> İşte bu.
Of.
Maradona. Maradona. Bu maç burada bitti diyor. <laughs> İşte bu. İşte bu. dört üçlü skor. İkinci, ikinci uzatma devresi bambaşka. İki tane üst üste hatalar. üç iki iken maç dört üç oldu. Ama geri dönmesini on iki şutum var.
Ya,
on biri kaleye bulmuş oğlum. Bu ne böyle?
ya gerçekten oğlum oyuncu mu oyuncu da isterim. Stoperlerim falan şey oldu. Oynayamadım ya. Of.
Ne oğlum Rüdiger vardı sende de stoper değiştireceğim diyorsun da.
Ya Rodri, stoper Rudiger vardı da kanka adam tüm maç koştu yani enerjisi bitti. Ya gerçekten var ya of.
Vallahi zor maçı yani bol gollü bir bu maç bu sefer bol gollüydü. Yani penaltıda gidebilecek.
Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim açıkça söyleyeyim yani.
Oğlum sen yani bir ben öne geçtim, bir sen öne geçtin, ben çevirdim falan. Bence güzel maçtı yani.
Ya maç güzeldi de yani hep aynı şeyleri yaşıyorum ben. Gerçekten sıkıldım amına koyayım yani.
<laughs> Sakay'la yine iyiydi orada. <laughs>
<laughs> Neyse, neyse yapacak bir şey yok dostlar.
Sonunda da
Taze gol yemiş Muslera suratıyla kapatıyorum.
Galiza, galiza,
Sizleri çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bay bay.